Kanka, alo, neredesin? Kanka.
Buradayım, kas yapıyorum.
Adam mı dövüyorsun ya, ya yine?
Dövüyorum da biraz bıraksalar dövmeyeceğim.
Kaslı olduğu için neler neler. Ben daha spor yanı başladım öyleyim.
Bak hıza bak gel. Come on.
Nerede? Neredesin? Kankam.
Öldürürüm. Kocaman kızı öldürüyorum.
Kan, kankam delirdi. Ka- kanka bir gelsene yanıma. Bir şey diyeceğim.
Okey. Okey.
Senin kas yapma sırrın ne? Be benim ben halter kaldıramıyorum. Bebek halter, bebek dumbbell var mı? Versene.
Al.
Aa!
Yanlışlıkla öldürdüm. Hı.
Sen gö...
Tamam. Hadi gel.
Ih. Aa! Yerin içine girdim.
Yerin içine soktum zaten seni.
Tamam. Ah, sen göreceksin. Olmuyor. Senin bu kadar kas yapma sırrın ne?
Çalış.
Çalışmıyor, çalışamıyorum, halter kaldıramıyorum.
O zaman sen de koş.
Koş ben koş. Dünyaya koş.
Ah, görünmez adamdım. Görünmezlik sırrım da var benim. Gördün mü?
Olsun, ben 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 şu an koşu bandında koşmak koşma yarışı yapıyorum. Ya olmadı. İyi de.
Hı.
Sen halter kaldırma sırrını ne, ben kaldıramıyorum bile.
İki saat kaldır oluyor.
Olmuyor.
Bak böyle yapacaksın.
Ben basıyorum olmuyor.
Niye olmuyor?
Basıyorum olmuyor ya. Pis.
Bende oluyor.
Pis halter. <laughs> Abi ağlayacağım, yardım et.
Gel düzelteyim.
Kanka.
Gel düzelteyim gel. Al düzelttim.
Allah. Saçmalayacağım. Sen uzak durayım. Oldu. Tamam.
Bak dedim sana. Nasıl düzelttim gördün mü?
Haklı oldu. Bir kere benden haklı olan insan dırıt dıt.
Aa küçücük oldum. Defne gel kapışalım mı?
Yok. Biliyorum bir şey yerden küçücük oldun ama hala ama hala güçlüsün.
Ama bu çok güzel oluyor.
Biliyorum. Ben de yapabiliyorum.
Yap.
Şimdi bunu şuraya koyuyorum. Sonra da buraya ay buraya sıfır yazıyorum. Bak küçülüyorum.
Ne olmadı?
Oldu bak.
Ben daha küçüğüm senden.
Çünkü ben zayıfım şu an.
Defne bak o değil. Bu speed. Hızımız bu.
Hı.
Bu bizim boyumuz.
Tamam.
Şuraya sıfır yazıyorsun. Oluyor. Evet.
Sıfır. Ben şu an küçük değilim. Olmuyor.
Ya. Küçüğüm diye herkes bana sağ.
İmdat! İmdat! Korkmaktan ağlar.
Hadi. Hadi. Şimdi gelin. Come on.
Kapalı kapıyı sığırdı. Koş koş. Kas yapmam lazım benim. Bunları yenmem lazım.
Ya! Kocaman adam bana saldırıyor, kaç.
<laughs> La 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 la. Tövbe tövbe. Tövbe sabır. İt, yardım et.
Defne.
İt, yardım et.
Defne o, o bir şey yapmıyor insanlara. Bana da geldi yanıma. Bana vurmadı. Bana vurmadı. Bana vurmuyor.
Seni geberteceğim ya.
Ya o benim kankam ya. Boş ver.
İyi de olacağım. İyi de.
Kankam o benim. Defne boş ver. O ben söylesem de şey yapmıyor.
Yusuf. Sen haberi gücüm.
Defne Yusuf benim arkadaş ya. Boş ver. Kanka o benim.
Arkadaşlar buraya zaten. Bunu not, bunu da eve gittikten sonra kastan notumu yazacağım he.
Küçükleri falan öldürmesi için onu şey yaptım. What? Oğlum. Küçükleri öldürmesi için onu görevlendirdim.
Sen yani beni mi öldürdün?
Yo. Her küçükler beni öldürüyor o yüzden.
Ugh. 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 Uf. Sen bana bak. Ben Yiğido, ben Yiğido Beşiktaş'ın kankasıyım. Sen göreceksin. Sen göreceksin.
Defne o pek şeyden anlamıyor.
Türkçe dili değil mi?
Türkçe çok anlamıyor. İsmini ben koydum. İsmi Yusuf'tu. Yusuf yazmayı bilmiyordu. Türkçe ben yazdım.
Hı.
Pek Türkçe bilmiyor yani. Biraz öğrettim.
Pek Türkçe bilmiyor, o yüzden seni anlamaz belki.
Hı. Hiç arkadaşlar almam. Dur dur. Bunların hepsine eve gidince not alacağım.
Defne İngilizce. İngiliz. İngilizce.
Ih, uzun çalışma sonra. yetmiş dokuz kas mı oldu ya? Yiğit bin günü kas. Aa, ateş çıkıyor benden. Aa! Seni pis. Git çabuk.
Benim arkadaşım Yusuf. Defne, sen, sana küfür ettiğimi sandı o. Ben, ben de yazmıştım ona küfür ettiğimi sanıyor. O yüzden öldürüyor seni. Türkçe pek bilmiyor ya.
Hmm. Yiğit sen neredesin? Hep ayrı kalıyorsun.
Büyük şeyin oraya gel. Heykelin oraya gel.
Tamam Yiğit sen buraya gelsin. Ben şu an çünkü ya çok yavaşım.
Tamam geleyim. Tarama başlıyor, dur. Tara tarayayım da etrafı.
Tamam.
Hmm, neredeymiş?
Yiğit.
Gördüm.
Yiğit kanka ciddi. Cidden çok garip. Ateş çıkıyor. Ateş dumanlığı zamanı. Uh, uh.
Hı. Bak sana kafa atayım mı?
Çok yoruldum ama bunu yaptım.
Al sana, al sana, al sana.
Şınav çek.
İçine girerim senin.
Şu an şınav çekiyorum falan. Aa!
Hey! Ha! Gel lan. Hadi. Come on. Gel. Gel. Defne korurum seni. Merak etme. Öldürüyorum onu. Gel lan. Öldürdüm Defne. Rahat ol.
Tamam. Yiğit yanıma gel.
Çık bakayım üstüme benim.
Tamam.
Çık. Daha iyi kas yapayım. Of.
Yiğit yanıma gel ayakta. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Unutmayın.
Çekilsene bir dakika. Bir dakika.
Tamam.
Bir çekil bir. Bozma videoyu oğlum.
İşte zil tuşunu şey yapmayı unutmayın. Yiğit'le kas yapma oyununda yine bu oyunları oynamamızı istiyorsanız yor şey yorumlara like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.